Saygıdeğer öğretmenimiz Yaron Reuven, şüphesiz ki onurunuz ve değeriniz her türlü yerde ve zamanda yatırılmıştır demek istiyorum. Ancak en büyük yatırım, bilgelerin dediği gibi kutsal öğretinin insanları içindir. Düşen ve yükselen krediler vardır hayatta. Burada kök sağlam, sadece yükseliyor. Bu krediler kutsal öğretinin insanlarına yatırılır ve bereketlenir. Tevrat'ı incelemede ve elbette onun şerefi bilgelikten, paradan yararlanacaktır. Bilgelerin dediği gibi. Hatta bir kişi oturup yatırım yapar ve çalışırsa sonunda onunla bir anlaşma yaparlar. Tevrat'ı incelemesiyle birlikte ki şerefi oturur, ilgilenir ve Tevrat'ın kendisini derinlemesine inceler. Ama bir kelime söylemek istiyorum. Saat oldukça geç oldu ve kelimelerde fazla abartmak da istemiyorum şu anda. Tişa Be'av arifesinde Çazal der ki, Zakkai'nin hayatının gününü anıyoruz. Tişa Be'av günü yas tutanların yas günüydü. Birinci Beyt Hamikdaş'ın yıkıldığı gündü. İkinci Beyt Hamikdaş'ın yıkıldığı gündü. Çazal, Ta'anit'in sonunda Rabbi Yohanan der ki, siz ağladınız boşuna bir ağlayış, o zaman siz nesiller boyunca bir ağlayış ağlayacaksınız. Birinci Beyt Hamikdaş yıkıldı, ikinci Beyt Hamikdaş yıkıldı. Bu nasıl bağlantılı? Meraglim günahı yüzünden boşuna bir ağlayış, bu yüzden mi Beyt Hamikdaş yıkıldı? Bana öyle geliyor ki burada bizim için çok önemli bir nokta var. Moray ve Rabotay bu Şabat haftalık bölümü okuyoruz. Moşe Rabbeinu 40 yılda her şeyi özetliyor. Meraglim'in günahını özetliyor. Bakalım nasıl özetliyor. Ve hepiniz bana yaklaşıyorsunuz ve diyorsunuz ki Meraglim ülke gerçekten çok iyi. Ve onları getirmediniz. Meraglim'in günahı bu mu? Ülkenin iyi olduğunu söyledikleri için mi bu günah? Raşi der ki kimdir bu sözü söyleyenler? Yehoşua ve Kaleb mi? Ancak bütün yorumcular duruyor. Ne de olsa tüm pasaj piyadelerden bahsediyor. Yehoşua ve Kaleb'den değil. Gaon'un öğrencisi Rabbi Israel of Shklov'un yazdığı The Descent of the Table kitabında birinci bölüm orada getirilmiştir. Mağarama sordular. Bir öğrenci ona sordu. Eretz İsrail'e gelirken Emor Nali, lütfen bana söyle. İsrail toprağına giden yol nedir acaba? Oradakilerin günahları nedeniyle cezalandırılacağı doğru mu? Evet, kesinlikle doğrudur. Ancak İsrail'de kutsal emirleri yerine getirirken çok dikkatli olmalısınız. Burası kutsal bir kral sarayı gibidir. Tanrı'nın size henüz tam olarak vermediği özel bir topraktır. Eğer ciddi hatalar yaparsanız bu toprak tüm sakinlerini yutar. Şoel Peat Haşulçan, mağara nasıl konuşuyor? Tam olarak casuslar gibi mi konuşuyor? Eretz Ohelet Yoşveha.
Bu casusların bir ifadesidir. Peat haşulçan der. Gerçeği gerçekten öğrendi. Çiftçiler doğruyu söylediler. Bu toprak manevi bir sismografa sahip bir topraktır. Kötülüğün rüzgarlarına dayanamaz bir toprak. Onları silemez bir toprak. Rambam'ın dediği gibi Sodom, Sodom'un cezası bu toprağın kutsallığı nedeniyleydi. Eğer Paris'te, Panama'da veya New York'ta olsaydı kabul etmezlerdi. Burada bu toprakta çiftçilere şöyle derler. Dinleyin, toprak çok iyi, onu fethedemezsiniz, layık değilsiniz, ayakta duramayacaksınız, sizi tanıyoruz, dün et istediniz, sevgi, o zaman problem nedir kardeşim, eklememe izin verir misiniz? Meraglim, Alona ale ki yakol nuçal, ayn etgar gadol, kol eçat yaçol, kol eçat mesugah, la amod ba metah, kol eçat yakol lihyot gadol batora, ayn kaze davar mişelo yaçol, zetaluy baratson. Siz Yehoşua ve Kaleb her şeye karşı çıkmıyorsunuz ancak Alona ale. Onların günahı değil mi? Torah bunu açıklar. Ne dediler? Çok iyi, çok iyi, fazlasıyla iyi. Onları yükseltmediniz. Bu onların günahının özüdür. Birine yapamazsın dediklerinde peygamber kendini cezalandırır. Ve birine söylediklerinde Alona ale, büyük bir dahi olabilirsin. Ne düşünüyorsun? Torah'ın büyükleri onları nasıl destekledi? Ne Torah dehası olarak mı doğdular? Amal Yegia. Onların da sorunları vardı. Ancak kendilerine dediler ki Lublinli Rabbi Tzadok Hakohen'in yazdığı gibi bir kişi önce Haşem'e inanmalı ve sonra kendisine inanmalıdır. Herkes Tevrat'ta büyük olabilir, herkes yeteneklidir, herkes yapabilir. Size söylemek istiyorum Rabbi Yaron Reuven, bu konuda destek vermeniz bir şey ama burada başka büyük bir ifade var. Onlara izin veriyorsunuz, Tevrat'ın eserlerine inanıyorsunuz, onların kendilerine inanmalarını sağlıyorsunuz ve Tevrat'ta büyük olacaklar. Tanrı her zaman yanımızda olacak. Çok yakında onun kutsal varlığını derinden hissedeceğiz ve sonsuz ilahi gücünü tam olarak anlayıp kavrayacağız. Bu kesin ve değişmez bir gerçektir bizim için. Hiç şüphesiz buna inanıyoruz ve bu sarsılmaz inancımızla yaşıyoruz her gün, her an, tüm kalbimizle ve ruhumuzla sonsuza dek. Amin. Amin. Allah dualarımızı kabul etsin inşallah. Dualarımız yükselsin arşa ve kabul olsun tüm dileklerimiz.